Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Biraz fazla olmadık mı arkadaş? Arkadaşlar be. Çanakkale mi olsun ne olsun?
Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Dur bekle. Kafayı kırarım burada. Ha. Ha.
Ya ar dur orada sen.
Gel.
Tamam halledeceğim. Eğilince bir şey olmuyor bu arada Ömer, bilgin olsun. Eğilince hiçbir yerde bir şey olmuyor.
Gel.
Sakın kalkma. Sen orada kal, ben fake vereyim hani. Ben aşağıdayım. Yukarıda kimse yok imajı.
Nasıl kanka?
Nasıl? Sen orada kal, ben gittim.
Lamba geçti amına koyayım.
Evet arkadaşlar.
Ekolar galiba. Ekolar aynen.
Eko el verdik ya.
B A kuruyor.
Spike yerleştirildi. Kal orada.
Ben ben.
Helal lan size. Biri lamba, biri kutuda. Çok güzel. Helal oğlum lan.
İyileştiriyorum.
Oynuyorsunuz oğlum.
Hak etti bunu.
Teşekkürler. Dolduruyorum.
Az bekle.
Silah.